Kız. Hemen atlat. Hemen atla şunun altından.
Kaldırsana abi bunu.
Hemen atlat altından. Önce ona vurdu. Nasıl oldu lan o? Hiç o tarafa saldırma. Alttan. Onu gerdi. Bak görüyor musun? Üstte balık bak. Kaldır kaldır kaldır.
Büyük mü bu?
Kaldır kaldır kaldır. Dayı mı çekiyor ya? Yok.
Yok ya, balık var onda.
Tamam. Şey yapma, balık yüzeyde. Balık yüzeyde. Şunu da atlatayım ben. Şunu da altından al. Bu da burada dursun. Kaldır oltayı. Ucunu kaldır. Kaldır. Şunu da atlat. Bunu da altından geçmiş. Beklet. Gel.
Var var balık.
Gel gel gel. Heh. Yok yok yok, bir şey olmaz.
Oo.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sakin. Çek sen. Sen çek.
Gelmiyor.
Gelir, acele etme, bırak. Gelmiyorsa asılma.
Gelmiyor. Bak.
Gelir. Sola gidiyor, bekle.
Oo.
Bunda da balık var. Ya benimkine takılık o. Bunda balık ya balık. Neyse oynaşsın, önemli değil.
Sen ne diyorsun ya?
O çok iyi. Nerede şu an? Yüzeyde mi?
İleride.
Yüzeyde değil mi? Tamam.
Of.
Yapma. Aç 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 gitsin, bırak. Bırak gitsin, bırak. O iyi o balık. Çok iyi. Gitsin. Dur oradan kepçeleyeyim mi ben? He?
Getirebilir miyiz buraya kadar?
Getirmeyeceğim. Orada kepçeleyeceğim.
Abi çok büyük bu.
Tamam, gücü büyük canım. Orada kepçeleyeceğim. Sen kıyıya çekeceksin. Şuradan girebilir misin?
Büyük bir ihtimalle gider.
Gidebilir, bir bak. Hiç gevşek verme. Ben o tarafa çıkacağım. Şöyle videoyu kapatıyorum. Ne durum? Geleyim mi oraya? Kepçeyle buradan geçemem. Sen diğer tarafa geleyim. Tamam. Acele etme. Ne tarafta balık? Gördüm. Şuradan ineceğim. Bura batıyor mu? Dur. Şali. Nerede? Çok güzel balık. Şali ne yapacağız biliyor musun? Sen bunu al. İleriye gir. Oltayı bana ver.
Dur. Telefonu şöyle koyuyorum. Al bunu.
Abi hiç sağlam değil ucundaki.
Yapacak bir şey yok olsun. Bekleyeceğiz. Kalaman açık mı? Tamam gitme daha yeter. Kayalığın ucu şey. Sokuyorsun, kepçe eğilebilir, dikkat et.